Kurduğu tezgaha bak adinin. Çoluk çocuğu kandır, çete kur. Pis işi onlar yapsın, kaymağını da sen ye. Peki bu Muhsin nereden bulmuş çalıştırdı çocukları?
Bilmiyorum.
Ya Mete anlatmadı mı? Hani arkadaştınız?
Ben çocuğa psikolojik yardımda bulunmak için olaya dahil oldum. Soruşturmayla ilgili bir şey bilmiyorum.
Öğren o zaman oğlum. Ali abini ara. Dosyayı sana mail atsın.
Ya baba saçmalama. Ben polis değilim. Hatta artık sen de değilsin.
Ne demek şimdi o?
Ya sen açığa alınmadın mı? Niye sorup duruyorsun tüm bunları? Ne yapacaksın?
Oğlumun üstüne ateş açmışlar. Ateş. Ölümden dönmüşsün. Sormayıp da ne yapacaktım? Babanım lan ben senin. Açığa da alsalar, meslekten de atsalar fark etmez. Kimse senin canına kast edemez.
Eksik olma. Ama bence sen önce bir kendini topla baba. Şu haline bak. Karşımdaki babam mı? Ondan bile emin değilim.
Yapma ya. İyi. Peki. Üf, madem baban değilim, ne halin varsa gör.
Baba, öyle demek istemedim.
Ee, gel garip.
Ama şu sıra kendinde değilsin. Haksız mıyım? Tabii haksızım. Herkes haksız zaten. Rıza amca, Engin abi, Hüsnü Çoban, Selin abla. Herkes yanlış yapıyor, bir tek sen doğrusun değil mi?
Eskiden derdim ki başka kimseye gerek yok. Bir tek oğlum olsun. O beni anlasın bana yeter. Yetmiyormuş demek ki. Yürü garip, yürü.
Muhsin her yerde aranıyor. İsmini, fotoğrafını tüm teşkilat öğrendi.
Peki Poyrazköy'de vaziyet nasıl?
Limana sivil memur yerleştirdik. Şüpheli bir durum olursa haber verecekler.
Muhsin bizi tahminimizden çok daha fazla uğraştırdı. Basit bir hırsızlık çetesi sandık, meğer kendi adamlarına bile acımayan bir manyakmış.
Evet, çok kolay cinayet işliyor. Tunç bile şans eseri kurtuldu.
He. Tunç demişken babası ne alemde? Haber alıyor musunuz Mesut'tan?
Hastaneye gelmiş dün gece. Tunç'u merak etmiş.
Olay çıkarmıştır kesin.
Çıkarmaz olur mu? Allah'tan uzatmadı. Bağırdı çağırdı biraz, sonra da gitti. Daha doğrusu ben göndermek zorunda kaldım.
Hali, tavrı çok dengesiz. Bir de üstüne açığa alındığını kabullenmiyor bir türlü. Hala polislik yapmaya çalışıyor.
En kötüsü de bu işte. Hastanın hasta olduğunu inkar etmesi.
Memuriyete dönecek ama değil mi?
Kendisine bağlı. Önce o isteyecek iyileşmeyi. İnadını kıracak. Biz onun iyiliğini isterken o bize düşmanmışız gibi bakmayı bırakacak. Alkolü de bırakacak. Ve gerekirse de tedavi olacak. Ancak o zaman oturup konuşuruz. Ama o güne kadar taviz yok.